Ne yapıyorsun gülüm?
Hoş geldin Recep.
Hoş bulduk.
Ah.
Ah, sağ olasın.
Parayı çektin değil mi?
Ne parası ya?
Dalga geçiyorsun herhalde Recep. Dün gece konuştuk ya çocukların okul gezisinin parası da bugün son gün diye.
Tamamen aklımdan çıkmış biliyor musun? Yarın hallederim gülüm.
Kabahat senden iş isteyen de zaten.
Nereye ya akşam akşam?
Bankaya gidiyorum para çekmeye.
Ya akşam akşam ne bankası, yarın hallederim dedim gülüm. Ya ya gece gece yarın halledeceğim diyorum sana ya, Allah Allah. Ümmü!
Tamam Recep, gidiyorum işte. Uzatma. Yarın gitmesi lazım o paranın.
Ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Hadi bırakın bu tatsız konuları Allah aşkına. Yemek yemeye geldik şurada güzel güzel. Hem biz buraya çok güzel bir şey söylemeye geldik size. Çok güzel bir haberimiz var.
Yani...
Fırat'cığım, bu haberi ailemizle paylaşmayacağız da kiminle paylaşacağız değil mi?
Ne haberi ya?
Biz bebek bekliyoruz.
Ay.
Ne? Lan ben şimdi amcamı... Vay arkadaş be!
Ay Narin çok sevindim ya.
Tutamadın değil mi çeneni abla? Bari kimse Irmak'a söylemese.
Ya.
Ne? Niye? Irmak'a neymiş ki?
Bilmem niyeymiş.
Şadiye.
Gerilmesek.
Şadiye tamam, paranoya yapma. Bak kutlamaya geldik buraya.
Hayır yani sanki yaşananlar böyle başka bir gezegende yaşandı da.
Hayır ne olacak? Yani ne yapacak ki Irmak?
Şadiye, <clears throat> sen bir elini yüzünü yıka istersen hadi.
Ne diyor ya?
Deniz.
Irmak ne yapacaksın bebeğinize? Ne diyor ya?
Canım ne olur.
Ne diyor bu şimdi? O benim kardeşim ama. Niye öyle şeyler söylüyor?
Deniz, Deniz tamam.
Deniz, Deniz gel bir hava.
Ne yapacak?
Gel bir hava tamam. Deniz.
A- abartıyor ama yani. Yok artık daha neler.
Ah Şadiye ya, densiz Şadiye, densiz.
Tamam hadi üzme sen de kendini.
Sen böyle üzüldüğün zaman benim ömrümden ömür gidiyor ya.
Hep bir utanç, hep bir utanç. Yani bu kız yüzünden yakında insan içine çıkamayacak hale geleceğim. Benim ne kötü kaderim varmış ya.
Ya yapma Deniz, gözünü seveyim ya. Bir sürü aile, ailede bir sürü sorun var yani. Bu, yani sadece senlik bir durum değil. Yani o da zaten yakında başka birisine aşık olur, unutur gider.
Sermet korkuyorum ben. Ya bu bebeğe bir zarar verirse? Ya ben hayatımın sonuna kadar bu korkuyla mı yaşayacağım?
Merak etme. Irmak bundan sonra kimseye zarar veremez. O dersini aldı. Ama sen bir an evvel onu eve getir. Gözünün önünden ayırma. O candan bir fayda gelmez ona.
Nasıl yapayım? Laf mı dinliyorum? Ya takmayayım atayım kafadan diyorum. Bırakayım ne hali varsa görsün diyorum ama...
Ya Deniz, kafandan at. Yani en azından yarınlık.
Yarın ne var?
Yarın seni bir yere davet etsem, seninle konuşacaklarım var.
Ne konuşacağız?
Yarın konuşuruz.
Tamam.
Hadi gel.
Recep, nerede o kadar para? Ne yaptın o kadar parayı?
Ne parası gülüm ya?
Banka hesabı bomboş. Nerede o para Recep?
E, gülüm bomboş değil yani, biraz eksik.
Eksik falan değil Recep. Yok para diyorum sana.
Gülüm bak anlatmaya çalıştım sana.
Neyi?
Yani toptancıya falan borçlarımız vardı, onları ödedim. Eksikleri tamamladım yani.
Atma Recep. Bütün dükkanı satsan o para etmez. Ne yapıyorsun sen bu parayı ya? Kumar mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Konuş be adam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.